Herkese merhaba dostlar. 16 Mart Çarşamba yine bir İstanbul programıyla bir aradayız. Bugün İstanbul'da 7 koşuluk bir program olacak. Birinci koşuyla birlikte saat 3'te 7'li plasimiz start verecek. İkinci koşuyla birlikte de saat 3.30'da da altılı ganyan start verecek. Yine akşam Antalya programı var, gece yarışları. Ben yine Antalya yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini de yapabilirsiniz. Ben bugün İstanbul için yine tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Tabi siz de yine her zamanki gibi tuttuğunuz ve eklemek istediğiniz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında yine İstanbul programı için değerlendirmeye çalışalım. İstanbul'da birinci koşu saat 3'te şartlı 3 bir mücadele var. 3 yaşlı İngilizlerde 1500 metre kumda da 5 safkanın bir araya geleceği mücadele aynı zamanda 7'li plasede bu koşuyla birlikte başlamış olacak ki ileride kısa vade ve grup yarışlarında adından söz ettirip boy göstereceğine inandığım yarış içerisinde takip safkanı bulan Kurtel ekürüsü 1 numaralı Avalanche Halis Karataş idaresinde çok uygun bir grup yakaladı. Bu grubu çok kolay bir şekilde geçmesini bekliyorum. Yarış içerisinde bir problem ve sıkıntı yaşamaması durumunda 1 numaralı Avalanche Halis Karataş idaresinde günün bankosudur. 7 plası oynayacak arkadaşlara en azından ilk ikiyi bozmayacaktır. Bu safkan bu gruptan çok çok üstün olan safkan, dediğim gibi ileride grup yarışlarına da kadar gidebileceğini hissettiğim 1 numaralı Avalanche bugün 7'li plasede banko olarak öneriyorum. İkinci koşu aynı zamanda altılı ganyanında başlangıç ayağını oluşturuyor ki maiden bir yarış var. Tabii yine döhöv dişilere has bir yarış. 4 yaşlı Araplar 2000 metre kumda da 8 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki tabii zor bir yarış, dengeli bir yarış. Buradan güzel de bir ganyan elde edebiliriz. Aslında performans olarak birbirlerine çok da fazla üstünlük sağlayamamış safkanların bir araya geldiği bir yarış. İlk şans safkanım 3 numaralı Dilanur olacak ki bu önemli Özgün Han temsilcisi Özcan Yıldırım idaresinde safkan son üçüncülüğünde kıpırdanmıştı aslında bu gruba göre biraz daha üst bir grupta safkan koşmuştu. Bugün çok uygun bir grup yakaladı. Öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Safkan rakibhanesinde 2 numaralı Zeyno yine Tolga Yıldız idaresinde son yarışını kesinlikle ölçü değil, muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkan olarak göze çarpıyor. Ben bu iki safkan arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka olarak görüyorum. Yine burada zor bir yarış, dengeli bir yarış, tuttuğunuz safkanlar varsa onları bu zorlu koşuda değerlendirebilirsiniz. 2 ve 3 numaralı safkanlar arasında biraz daha ön planda tutuyorum bu zorlu koşuda bu iki safkanı.
Üçüncü koşu aynı zamanda altılı ganyanın ikinci ayağını oluşturuyor. Handikap 16 bir mücadele var. 4 yukarı İngilizlerde 1400 metre kumda da 9 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Kitabı olmazsa olmazlarımın arasında Mertcan Akın idaresinde kilo avantajı da var. 1 numaralı Meister Focus. Safkan son yarışını banko vermiştim. Beni de yanıltmadı bu önemli Mamma Mia temsilcisi. Safkan bugün çok çok daha iyi koşacaktır. Öncelikle değerlendirilmesi gerekir ama biraz daha bugün stil rakipleri var ki bunlardan bir tanesi 4 numara Rejamur. Yine Gökhan Kocakaya idaresinde bu önemli Aprov temsilcisinden yine çok ters bir koşu izleyebiliriz. Yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Ben bu iki safkanı biraz daha ön planda tutuyorum ama yine burada tuttuğunuz safkanlar varsa yine 2 numara Winner Gets It All gibi, yine 3 numara Find Do Fly gibi safkanları da çok geniş oynayacak arkadaşlar, değerlendirebilirler. 1 ve 4 numaralı safkanlar biraz daha ön planda olacak bu zorlu koşuda. Dediğim gibi yine tuttuğunuz safkanları 2 ve 3 numaralı safkanları çok aşırı geniş oynayacak arkadaşlar, değerlendirebilirler. Geldik altılı ganyanın 3. ayağına, handikap 15 bir mücadele olacak. 3 yaşlı İngilizlerde 1300 metre kumda da 7 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki tabi dengeli mücadele, performans olarak birbirlerine çok fazla üstünlük sağlayamamış ama bir o kadar da kalite safkanlarında bir araya geleceği bir müsabaka izleyeceğiz. Tabi 2 numaralı Badu bugün Vedat Abiş idaresi safkan 23.9 gibi mükemmel yakın da bir düzlük sprinti vardı. Yani mükemmel yakın koştu. Son dördüncülüğü yine İstanbul'da tatminkardı. Kıpırdandı, daha ağır grupta koşmuştu safkan. Bugün biraz daha öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Bu Alvesi Klasik temsilcisinden bugün çok çok iyi koşu gelebilir. Ben yine önemli bir Astrakan temsilcisi 1 numara Mr. Laverman yine Gökhan Kocakaya idaresinde burada rakiplerinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmeyecektir. Yine Nimet Arif Kurtel'in sahip olduğu 3 numara Race of the Wind önemli bir Summer Front temsilcisi, rakiplerinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmeyecektir. Muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken, hatta finişi görebilecek safkanlardan bir tanesi 3 numara Race of the Fund. Arkadaşlar bu 3 safkan ayrım yapmadan kuponlarda şans verilmeli. 3 numara Race of the Fund önceliğim, rakibi noktasında 1 ve 2 muhakkak 1, 2, 3 numaralı safkanlar değerlendirilmesi gerekir. Geldik altılı ganyanın 4. ayağına, kısa vade 8 bir yarış var. 4 yaşlı Araplarda 1500 metre kumda da 7 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki ben bugün bu grupta bir tane safkan önereceğim ve bu safkanı da kuponuma banko olarak koyacağım ki ileride kısa vade ve grup yarışlarında görebileceğimiz ve adından da çokça sıkça bahsedeceğimiz dediğim ve beni de yanıltmayan önemli bir 6A temsilcisi.
Anne kanatta Albatur, 5 numaralı Şimşek Efe Gökhan Kocakaya idaresinde geçtiği bu grubu ben bir kez daha geçecek ve kısa vadeyi tamamlayacak düşüncesi içindeyim. Çok kalite bir safkan. İleride grup yarışlarında da izleyebileceğimizi düşündüğüm bir safkan. Çok genç bir safkan. Mükemmel akı koşuyor. Çok güzel bir bahar dönemi yaşıyor. 24.9 gibi, 25.9 gibi mükemmel yakın da bir düzlük sprinti var. Safkan'ın gerek galop olsun gerek sprint olsun mükemmel derecede 5 numara Şimşek Efe yarış içerisinde bir problem yaşaması durumunda günün bankosu olarak değerlendirilebilir. Geldik Altılı Ganyan'ın tabela Gültekin Alpay koşusu var. Yine kısa vade bir yarış. 6 dişilere has bir yarış. 4 yukarı İngilizlerde 2000 metre kumda da 6 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi Gökhan Gökçe idaresi 2 numara Prior önemli bir Victory Galop temsilcisi. Bu gruptan aslında çok çok üstün bir safkan. Normalde küçük kuponlara da riske edilebilir bir safkan olarak gözüküyor 2 numara Prior. Zaten 2 numara Prior gelmezse o zaman burası karışır. O zaman da bütün safkanların geliri var demektir ama ben yine safkanın rakibi noktasında 5 numara Passion Runner yine Nevzat Avcı idaresinde, yine 6 numara Real Patek Özcan Yıldırım idaresinde geniş oynayacak arkadaşlarında. Yine hatta 1 numara Beyond Expectation, yani hangi safkanı söyleyeyim ben burada. Normalde dediğim gibi 2 numara Parir yine Gökhan Gökçe idaresinde normalde bu grubu geçmesi beklenir. Ama ola ki safkana güvenmeyecek arkadaşlara da yine 1, 4 ve 5 numaralı safkanlarında, yani ekür avantajıyla 4 numara söyledim, 6 da olabilir. Yani 1, 2 numara Prior önceliğim, rakip noktasında 1, 4 ve 5 numaralı safkanların muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Ama dediğim gibi 2 numara Prayer kazanması gereken bir koşuya çıkıyor. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına, handikap 16 bir mücadele olacak. Döhöv 4 yukarı Araplarda 2100 metre kumda da 12 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi belki 30 kez bir araya gelmiş safkanların bir kez daha buluştuğu bir müsabaka. Aziz Akdemir idarasında ilk şans safkanın 1 numaralı işini bilir olacak ki <clears throat> bu tarz grupları her zaman değerlendirebilen bir safkan. Yine 4 numara Yürüçan, Saadettin Boyraz idaresi son ikinciliği tatminkardı. Yine Adem Aslan idaresinde 5 numara Ciğerdalan sonlarda çok güçlü gelebilir. Yine muhakkak kuponlarda şans verelim. Yine 10 numara Baba İlhami önemli bir Gobak Bey temsilcisi. Yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkan olarak göze çarpıyor. Aslında 1 ve 4 numaralı safkanları biraz daha ön planda tutsam da yerimiz varsa 5 ve 10 numaralı safkanların da muhakkak değerlendirilmesi gereken bir yarış gibi gözüküyor. Arkadaşlar, İstanbul yorumlarım bu kadar. Dediğim gibi gece Antalya var. Ben Antalya yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini yapabilirsiniz. Yine bir sonraki yarış günlerinde görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.